I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar olsun. Ee, Konya'dan geriye döndük Ankara'ya. Bir kardeşimiz montaj istedi, taksici bir kardeşimiz. Arabaya montajladık. Arabaya Premium S modelini koyduk. Tüpümüzü bu şekilde koyduk. Giriş yeri gaz fuat sensörü. Arabamız gazlı. Şöyle iki dakika çekeyim. Birazdan da abiyle tecrübe çıkacağız. Düşüncelerini alacağım inşallah. Görüşmek üzere, saygılar diliyorum. Arkadaşlar merhaba. Hayırlı cumalar. Ben arabayı Ümit, abi, Ümit abinin arabayı sistemi montajladım. Arabamız tak, taksi. E, kaç yaşında, arabadan neler hissediyor bize tek tek izah edecek. Ümit abicim merhaba.
Merhaba. Vallahi araba e, iki bin on bir model.
Tamam.
E, sekiz yüz küsür binde.
Tamam abi.
E, şu anda memnunum. Takıldı. Daha yeni takıldı cihazımız. E, tecrübeye çıktık.
Tamam.
E, şu anda iyi ama tabii ki yakıtı aldıktan sonra daha e, bu netleşir.
Aynen.
E, yani şimdi benim araba beş yüz yetmiş kuruştan altı yüz kuruş arası yakıyordu.
Kesinlikle.
Çünkü her gün ben gaz alıyorum. Her gün ben çalışıyorum. Ee, ben iki gün e, üst üste yakıt düşecek mi düşme ama şu anda performans güzel.
Değişti.
Değişti.
Abi şuradan o rampayı bir daha çıkmanı istiyorum. Sana zahmet. Benim çıktığım rampa vardı ya.
Yok, şuradan da çıkabiliriz.
Tamam, top sende abi.
Daha ileride var.
Tamam.
Yani şu anda güzel, benim hoşuma gitti şu anda kullanım kullanımı.
Tamam. Olayın esprisi şöyle söyleyeyim Ümit abi. Ee, ben pazarlamacı değilim.
Hı hı.
Ee, ben karbüratör ve enjektör ustasıyım. Ee, arabanın neye göre hareket edildiğini, sistemi neye göre uyarladığımı çok iyi bilirim.
E, Yani evet, sizin bir
Evet, olayın güzelliği bu.
güzelliği sizin.
Bir de olayın güzelliği şu, arabayı çalıştırdığım zaman arabada bir eksik varsa onu da söylerim. Çünkü e, bir şeyi bilmediğim bir şeyi montajlayıp da onu anlatmak çalışırsan hiçbir işe yaramaz.
Yani evet.
Ümit abi son düşüncelerini alayım.
Valla düşüncelerim şu anda memnunum. Şu anda güzel.
Tamam.
Bir sıkıntı yok. Şu, şu- buradan da bir çıkacağım.
Allah'ın izniyle. Tamam abi.
Ee, arabayı
Arkadaşlar dik bir rampa.
dik bir rampa, evet.
Şimdi herkes kendi arabasını bilir. Ben istediğim kadar söyleyeyim.
Yani tabi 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 önemli olan e, sürücünün kendi. Ve biz de artık bu işte profesyoneliz ya. Yani arabam karşıdan gidiyor.
Yani.
Buraya, belki bu rampayı e, günde on defa çıkıyorum. Yani ben biliyorum.
Tamam efendim. Harikasın.
E, şu anda iyi. Ben E, tabii bizim için önemli olan yakıt cebimiz, cebimiz.
Aynen bu.
Yani şimdi bunu e, tamam rampasını güzel çıkıyor, gazını güzel yiyor ama e, şimdi sonuçta e, önemli olan maddiyat.
Hı hı. Kesinlikle. Benim dediğim taktikleri de uygula.
E,
Gazla alacağın gaz miktarını dengelemesi için öne- önemli olan.
Benim hep aynı pompa, hep aynı istasyon, aynı gazdan alıyorum.
Tamam.
Ve reklam da yapmayalım gerçi de.
Ya estağfurullah.
Ee, ama yani benim hiç değişmez. Ben pompam da aynı, yakıtım da aynı. Ee, günlük alıyorum, şoförü aldırmıyorum. Ee, kaç kilometre yaptığını depomun, kaç para gideceğini ben çok iyi biliyorum.
Evet.
Ee, şimdi bunu zaman gösterecek o zaman diyeceğiz.
Merak etme. Yarın sabahını görürsün inşallah.
Yani ben bugün zaten aldım, bugün olmaz.
Yani fazla fazla evet.
Yarın akşam ben gece saat ikide üçte arabam kaç kilometre yapıp da kaç para aldığını e, o zaman ona göre biz hesaplayacağız.
Tamam.
E, artısı eksi var mı yok mu onu şu anda kapalı bir kutu.
Aynen.
Onu bir, ama araba şu anda rahat. Ben e, ona inanıyorum.
Hadi bakalım. Allah'ın izniyle. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim hayırlı sabahlar tekrardan. Gününüz aydın olsun. İşiniz de bereketli olsun. Yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.